Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber taş devri Tycoon oynuyoruz. Yani ne oynuyordu ya? Unuttum ama işte anladınız siz inşallah. Mağara adamı, mağara adamı Tycoon oynuyoruz. Şimdi ben ekranı bir şeyler getiriyorum. Kanalıma bakıyordum da. Bekleyin. Şuradan ana sayfa. Şuradan bu. Şimdi ya bir 750 TL ben sana nereden buluyorum? Oha! O kadar param ne ara birikti oğlum benim? Korkmayın, çok ilerlemedim. Şimdi 2 ne? Al ne bulduk sana ya? Mağara insanı çok et yemek. Parçalar 2500, 4500. Oha ne diyor oğlum? Acaba adamları sataşsak bir şey olur mu? Bence hiçbir şey olmaz. Bir de unga bunga şeyleri falan verseler. Bize unga bunga şeyleri verin kardeş. Unga bunga şeyleri verin de bir adamları dövelim. Server çok güzel. Fışır fışır server. 1800 mü ya? İstemeye başladım. Hadi hadi koş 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 koş. 515 parçalar. Temiz. 1800 ben sana nereden alayım ya? Şaka mısın? 1100 500 200. Bu arada bu 13. videomuz. Son iki video sonra Facecam. Heh. Bas. Sözümüz crafting. Doya ben bunu para vereceğim. Araştırmak ben bir şey yapmayacağım. Ben buradakileri bitireceğim ya. 1400, 2500, 2000 çok para. Ne oldu? İyiymiş ya. Bu otomatik toplama. 500 5 milyon mu? Yuh. Kat para falan bedava hediyeler bayağı güzel. Oy abi 2500 ben nereden bulayım ya? Sen şaka mısın? Sistemin parçalarını yükseltmek var. Bunlar ne? Bundan nokta bir parçalar. Yeniden doğma gerekli iksiri 6 4000. Aşar bu beni, aşar. Aşar. Tamam. Şimdi 2500 mü? 2500 bulurum ben burada. Ver biraz daha para. Heh. 2600 hatta, çok güzel.
Şimdi bu ne? Ayın toplamaya başladın. Yes. Her çok sayıda parçaya sahip olmaya başlıyorsun. 100 TL mi saniyede? Of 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 of. Ver ver ver. Burada bu ne diyor? Gruba katıl. Cevher yükseltici. Arkadaşlar ben gruba katılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yaptık. Hemen şimdi yaptım. Hadi izin var ya. Yaptım. Heh, bakın ne oldu. Oo, iyi para arttırıyor bu arada. 110 yaptı. Ha, 10 arttırıyor. Tamam, iyi. Hiç yoktan iyidir. Sıfır tondan da iyidir. İlgil yarası parçalar mı? Ha? Bedava yok mu? Bedava mı verecek? Hadi bedava ver. Bana para. Ono benim supam varmış ya. Gelin lan buraya. Ver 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 ver. Siz şimdi ayvayı yemediniz mi? Paramı geri istiyorum. Ulan gel. Hadi bakayım. Gel gel. VS. Gel gel. Of. Of. Gel. Gel. Adam ol oğlum. Bakın boss'u almam yok mu? Kanka oha, boss'a bak nasıl vuruyor. Bunu güçleneceğiz bunun için o zaman artık. Baksanıza çok feci vuruyorlar. Ne yapacağız? Ha, bu bize gösteriyormuş bu arada yerleri. Ama ben buna basayım, bu iyiymiş. Ne diyorum? Ben dışarı yapmayacağım. Vazgeçtim. Ben buna basmam. Ben kendim yaparım hocam. 8000. Oha. İyi değil değil ya. Çok güzel. Hah. 4000, 2100. Oha. Arkadaşlar bütün parayı harcıyoruz. Para harcama. Aa, ama hayır, oyundan çıktı. Gittiğim için. Taş balta. Ne? Uy, taş balta. Bunu onları öldürebilirim. 8200 mü? Oha. Bu ne? Dikenli kulüp parçaları 8200. Bu arada onu alacağım. Şimdi onların işi bitti. Hadi bakayım. Adam olun. Adam olun. <laughs> Şimdi siz hayvan yemediniz mi? Gelin lan buraya. Kız kapat kapıyı. Gel. Bakın arkadaşlar, şuna bir tek atmam yok mu? 50 vursam olur. Oh, çok güzel. Gel. Çok güzel. Çok feci feci vurabiliyorum. Daha ne isteyeyim ben? Sen bir gelsene. Gel gel gel, takıl peşime. I am danger diyor. Bak sen I am dangerous. Hay I am danger'mış lan o da. Gel. O Mortis'te hepiniz lan.
Yeah. Bu arada I am power diyor ama harbi çok I am power adam ya. <gasps> Yapma lan. Abi bize silah milah lazım ya. Dur bakayım, başka adamlar yok mu adam? Aha, adamın kapısı açık. Koş. Adam oyundan çıktı ya. Bu nasıl bir şey? Yo, oyundan da çıkmamış aslında. Gözüküyor kendisi. Yok, kapatmış galiba. Yok, kapısını kapatmış galiba. Gel gel gel. Gel, var mısın buraya? Bunlar kaç güç? Daha güçlü kavursuz. Lan bırakın. Bu arada bunlar güçsüzmüş. Mağarası insan ama en güçsüzü. O kadar güçsüz ki. Gel. Tak tak. Üf, bir yapındı dar. Bakın hepsiyle şimdi vs atacağım. Gel. Hayır, boss varmış. Boss varmış. Boss varmış. Boss abi varmış. Boss abimiz varmış burada. Siz bana söylesenize boss abimiz. Ha, hayır hayır, ben eve gidiyorum. Bay bay. Bay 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 bay. Şuraya bir çıkalım. I fight mı diyorsun sen? Gel lan buraya. Ay, ay, ay. Gelmeyin lan. Kaç oldu. Burada ben bu canlı da atamadım, öldürürüm. Gel lan buraya. Ya mağarası adam, sen ne işe karışıyorsun lan? Ama bu arada bayağı eğlenceliydi. Ne kadar param Ne kadar param gitmiş? O 24.000. Bitmez ki param.
İstediğimi seçerim. Zaten başka
Ha, bu yeniden doğma gerekliymiş buna. Tamam, şimdi anladım. Of of of. 8000 evcil krokodil. O ne ya? Abi şunları bana veremiyor mu bedava mesela? Durun, RLAS desek. R R A. Durun. R R R 2025 2025. Bence bu olur ya. Nasıl ya? Ben birazdan kodlara bakacağım arkadaşlar. Birazdan kodlara bakarız. Hayır ama şeyler sıfırlanır ya. Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Ama üst kat açıldı galiba. Uzun boylu mağara parçaları şüpheli.
Kayaları ikinci katta temizle, yani size çevirmesini yapıyorum. Bu oyunun şeyi iğrenç Türkçesi. Bunun Türkçesini kim yaptıysa onu alkışlıyorum. Dur. Mert, aa Mert hayır, oyunda olamaz ki Meteor. Kardeşim de şeydir diye düşündüm de o okulda.
Erkek olarak bir bok değildin Şabanoğlu. Kadın oldun, şöhret, para hepsi senin.
Yani ben de o kadar okulda olmam gerekiyordu da sıçaktım. Şimdi 7700 10.000 diyor. Yuh.
Fena da değilmişim ha.
Bekleyin biraz bekleyelim. Ben kodlara bakacağım ya.
Kısmetlerim de çıktı.
Sizle birlikte bakalım mı sizle birlikte? Yok yok, ben hemen bakayım.
Öf.
Siz uğraşmayın.
Ya Nazlı?
Oo!
Onu bir daha görebilecek miyim?
Ne oluyor ya? Demek %30 zıplama mı?
Seviyorum galiba.
Oha, iyi zıplama veriyor mu? Dur bakayım.
Seviyorum.
Şimdi onlarla ben bir savaşa gireceğim.
Anne!
Gelsene siz ya.
Anneciğim.
Gelme.
Tamam.
Bu sefer öldü. Şimdi.
Hangi Şaban?
Kanlımız Şaban'ı. Buldun mu? Vurdun mu?
Hayır. Biliyorsun sen de kulağınla duydun. Şaban Libya'da. Ama Şabaniye bu.
Şimdik. Sen. Ayvayı yedin. Bu arada ben boss'la şimdi savaşırım da çok güçsüzüm ya.
Hi there, it's Josh at the Classic Competition Company with a
Ben zaten onu
Vallahi
very lucky prize
vurmayı değil,
savaşılır da çok güçsüzüm.
for you guys to take part in.
Bir de etrafında mağara
This is a
onunla evlenmeyi düşünüyorum.
insanı falan filan var.
BSA RJS replica, and it can be won on our website, classiccompetitioncompany.com.
Acaba etrafındakilere düşürsek.
Elini öptürmeye getireceğim.
Tickets for this one are £1.99, and the draw will take place on the 4th
İznini istiyorum.
Daha güçlü kabussuz değil.
of January 2026. So what I'll do now is tell you a bit about the bike, start her up, have a listen, see what you think.
Ama anne.
Annem iznim yoktur dedi.
So it's based off a BSA Super Rocket.
Anne, yapma bunu aslan oğluna.
So the Super Rocket has a very similar frame and engine.
Yapma.
It's been converted into this Rocket Gold Star spec.
Oh be.
So you've got your Gold Star vented single side drum brake on there, Ali flange rims, you got flocks,
Bir gelsenize. Boss gelmese mi? Fight fight diyor. Gel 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 fight fight. Fight fight diyor bir yaparı.
Kanlının kız kardeşine
got a Gold Star
Niye öldü bu arada? Neyse öldü. Rahatladım ya.
Siamese Gold Star exhaust system, a Gold Star silencer,
Çıklar bakalım.
Hem de bir şarkıcı parçasını.
got your clip-on handlebars, BSA, another nice alley flanger at the
Ne kadar olmuş? 16.000 çok temiz.
Hem benimle evlenip
back,
5000 gitti buraya.
evinin kadını olunca
and that's kind of it. It doesn't take much to convert it into a Rocket Gold Star.
Oha buralar da çok pahalı ya. 10.000 diyor.
bana şarkı söyleyecek.
And this is a very nice example.
3000 kalacak zaten.
Onu çekip kurtaracağım bu hayattan.
I think it was probably converted about 2 years ago.
2000'i şuraya versem. Bekleyin hemen şimdi bakıyorum. Şu 3000 lira tamam diyeyim.
Feels very tight and new, very nice condition.
Bakıyorum kodlara. Onlar bize 5 milyon falan şey vermesi yok mu?
So what we'll do now is start her up. We have literally just started it. This is take two of the video because we had our start in the wrong position.
Ana bu kaç TL?
So you just put your fuel tap on, give it a good tickle on the carb, and it fires up in about 2 or 3 kicks.
Kafa gitti. Cevher temizleyici falan filan var. Daha bunları alamadık. Şimdi 4200 alayım. Hemen oyundan ben bir çıkayım.
So what we'll do now, we'll give her a kick.
Korkmayın, korkmayın. Video bitmeyecektir.
And like I said, we have just had it going, so it shouldn't really take
Gidelim. Bunu alalım. Hemen kodlara bakayım. Evet arkadaşlar bu. Ben baktım büyük ihtimalle bu. Evet tam düşündüğüm gibi 1000 verdi. Başka kod vermemişler. Bu galiba sadece kod. Bu kodu bulabildim yani.
Ben bunu niye boşuna boşuna 17 zaten bu ay hepsini kesin daha fazla vuruyor da kabuklu balta mı? Ne diyor oğlum? Ama en iyisi dikenli. Dikenli kulüp en iyisi yani. Ne? Ne yapıyorsun lan sen burada? Şimdi sen ayva yemedin mi? Ya versene şunu. Şunu versene şunu. Ben şu adamı bir öldüreyim. Gel. Benim şeyimi çalıyorsun bir de ha? Bir de bunu karşılıksız bırakacaksın. Gel. Böyle adam ol lan. Adam ol oğlum. Koruma kulesi. Egzersiz kulüpleri. Şimdi ben biraz çabuk geliyor. Kapımı açık mı bıraksam? Yok yok, kapalı kalsın. Şimdi 200 200 var. Ne? Yarın kaçacağım mı dedin lan sen? Ne diyorsun oğlum? Senin kafana bununla bununla vururum ha. Bununla bununla vururum ha. Kızdırma lan beni. Kızdırmayın lan beni. 5000 gitti buraya. Şimdi burası bitti mi zaten? Oh evet evet, üst kata çıkabiliriz. Merdiven aydınlatmasında. Ya biz mağara çağındayız. Niye aydınlatıyoruz bir yerleri ya biz sabahtan beri? 250 al. Kamp ateşi 11.000. 11.000 diyorsun. Bakayım ben biraz daha bir adam öldürmeye gideyim en iyisi. Bakalım şuradan bir gidelim. Koş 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 koş. Oh, maymun gibiyiz ya. Maymunuz maymun maymun. Mimi o ya. Gel lan buraya. Kardeşim sürümden ayrılmasaydım ben bilmem. I fight diyor. Sen savaşçı değilsin. Ben Şimdi. Gel lan buraya. Önce sen. Sıra sıra. Sıra sıra lan gel. Oy. Gel lan buraya. Boga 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 ha. Hayır. Gel. Gel sen ayvayı yedin.
Gemi. Ana bunlar ben de diyorum niye bu kadar az? Allah öl öl bana. Ben kazanmaya çalışıyoruz şurada. Hala saldırıyorsunuz. Ayıp oluyor. Yat aşağı. Uga buga gel, sen şimdi sana Uga buga'yı göstereceğim. Gel. Ben şimdi sana Uga buga'yı göstereceğim. Bakın bunun bir özelliği var galiba, bu yavaşlatıyor. Bu da dikenli bak. Bununla önce yavaşlatıp sonra tak tak vuracağım. Çok mantıklıyım. Çok zekiyim. Gel. Ben de diyorum kabuklu balta niye böyle şekil şukul duruyor bir de. Tamam tamam tamam. Gel bakayım deneyelim senin üstünde. Yok be, çok yavaşlama görmedim ben ama. Gel. Gel. Gel, hepinizi birden ben seni doğrarım. Ama yapma lan. Yapma. Hem bir de beni wood'la mı öldüreceğim?
Birthday is coming up, so I'm using Google AI mode for help planning her third birthday party.
You know the say.
How do I plan the funnest animal themed birthday party for my 3-year-old and her 12 friends?
Where are you? Tamam.
Of course, decorations sorted. What about games to play? Easy.
Abi herkesi
What can I wear to make them all laugh? Now this is a great costume.
geliyorum. Tekrar geleceğim ki yani.
Thanks, Google. Where will AI mode take you?
Ne kadar isterseniz istesin istemeyin. Geliyorum. Aç kapıyı. Kızım. Kızdırmayın ha beni. FBI open the door man. Gel gel öl. Kanka. Kanka. Boss öldürdüm. Boss öldü. Boss bayağı boss'u öldürdüm lan, 750 canı. Gel lan sen de. Gel. Sabahtan beri benim yerime geliyor. Şimdi sen de ayvayı yedin oğlum. O kadar 750 canlık boss öldürüyoruz. Bir de seni mi öldüremeyeceğiz? Aç lan kapıyı. Neredesin oğlum? Gel lan buraya. Kaşınma. Kaşırım. Dur bakayım başka kimin yeri var? Hadi bu arada videonun sonuna gelelim. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bay bay. Ya da yok yok ya. Devam edelim. Eğlenceliymiş. I am power. Baksana geri doğmuş. Ama Fiji'yi öldürdüm. 10.000 vermiş. Oha. Bence uğraştık o kadar. Bence de değer bu. Değer.
Hah. Gel gel gel, adamı şimdi ben döşemem mi? Hayır, kapatma kapını lütfen. Ben yokum, ben yokum zaten. Gel lan buraya. Ne arkadaşlar? İlk başta biz de böyleydik ama ölme vakti geldi. Nerede doğacağım lan sen? Allah, ateş ateş veriyor, ateş veriyor, ateş veriyor. Aç lan kapıyı. Aç oğlum kapıyı. Oyundan çıkmadı değil mi? Oyundan çıkmamış. Serverde kaç kişiyiz? Tam daha var. Doluyuz da. Kimseyi bulamadım ki. Oğlum burası kimin lan? Ve hala kapısı açık mal gibi. Abi adam mal ya. Oo, o adamın yeriymiş. Hep benim yerime geliyorsun ha. Benim yerime hep gelmenin sonuçları. Oha! Ya! Kapattı. Arkadaşlar durun. Jumpscare atacağım. Aç sen bu kapıyı, ben sana jumpscare atarak nasıl alıyorum. İzle. İzle de gör. Aç sen bu kapıyı. Gel gel. Daha neredesin lan? Gel. Ne işe yarıyor lan sanki? Hiçbir işe yaradığın da yok. Bir şeyin de yok. Dur bakayım, sende daha güçlü bir şey var mıymış? Üst katın. Bakayım ben bir. Bakacağım bir üst kat.
Every year I set these big resolutions that are completely abandoned by February.
Bir şeylerin var mı? Yok, boşsun.
So this time I asked ChatGPT for a little help.
Gel lan buraya. Bu kadar kötü oynamanın sonuçları bunlardır oğlum.
It reminded me that I've been wanting to run a marathon but struggle with training.
Şekil şükür yapmayacaksın abilerine bir daha, tamam mı?
So it gave me a simple training plan to follow, and it feels like I might finally have a resolution I can actually achieve.
Dur, yanımda şey anlamıştım. Şuradan bir alayım. Bu harbi fakirmiş bu arada. Sadaka vereyim ben. Evet, siz bunun yerinden kaçın.
When we change the ingredients in our products, I need to keep team members all on the same page.
I'm not happy Gunga. Evet, sen mutsuzsun. Evet. Nerede lan bu? Lan saklandın mı?
Using Notebook LM in Google Workspace, I can upload a document, turn it into a podcast.
Ya lan saklandın mı?
So to be free from is a great gift.
Korkak. Üst kata mı çıktın lan? Korkak herif. Tamam oğlum, bu nerede ya? Para bu nereye gitti? Tamam, biraz başka adamlara bulaşalım. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Abi şunu da görecek de yani. Bu ne ya? Ha, bu kabuklu balta. Herkese özel değilmiş. Sadece gruba katılanlara veriliyormuş. Al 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 al. Şimdi kim var lan bana yeni şu an? Aha, hala kapısını açmamış korkak. Şimdi burası kimin? Ha, yeni bir adamın yerini buldum ve bomboş. Gel, oha, içeride de vs atıyorlar. Dur lan, ben de geleceğim. FBI öpündü. Gel sen bir gelsene. Oğlum sen bir geleceğim. Ben sana söyleyeyim. Geleceğim. Yanıyorum. Beyler yanıyorum. Bu arada benimle oynamak istiyorsanız yoruma yazın. Adama bak. <laughs> Çok az para kazanıyor. Bu arada benim şimdi param ne kadar fazla olmuştur. Sen bir gel artık. Kaçma lan. Gel la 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 la. Kardeşim kapını açık bırakmayacaktım ben. <coughs> Ben anlamam. Kapını açık bırakmasaydın. <laughs> Kaçacak şimdi adam lan. Gelsene sen ya artık. Aha VS'ye geliyor. Gel. Sana mı öleceğiz? Hiç hasar bile veremedim. Kardeşim. Çok yanlış bir fikirdi. Önce kendini zaten kapıları kilitlersin, değil mi? Adamı kendi yerinden kaçırıyoruz oğlum. Gel. Hayır. Sakın. Durun durun, kapısını açmayı bekleyeceğiz o zaman. Hadi yok ya, reset atalım artık, yeter. İyi savaştık ama. Harbi iyi savaştık. Şimdi Allah, buna da ne kadar varmış daha. Oo. 127 bin. Yuh.
Tamam. Mini mevcut. Şu an çok güzel şu an. Aç bir kapıysa. Kapat kapıyı. Var. Buna yok mu lan kapı? Eğer bakan adam varsa ne yaşayacağını biliyor. Küfür. Bu ne? Harris mi olacağız? Lan çok iyiymiş. Tam adam öldürmelik var ya. Bu videoyu çok uzun yaptım. Ama hiçbir şey olmaz. Çünkü bu video çok güzel. Görün buraya. Verme lan bana yakın. Burası kimin? Aç lan kapını. Aç oğlum. Aç. Aç. Aç lan kapını. Açacaksın lan kapını bir daha. Buraya. Gelemedim ben sonra gireceğim. Lan. Demek benden intikam alıyor. Ne bir de intikam almayı mı öğrendin sen büyüdüğünde? Gel buraya. Gel lan buraya. Sen büyüdüğünde intikam almayı mı öğrendin? Gel lan buraya. Neredesin lan? Öldür lan şunu boss. Adam boss seni. Hayır hayır hayır. Lan. Gel. Gel şimdi mesela. Niye gelmiyorsun? Korkak mısın sen? Doğru bir ortada sabah çıktı. Ben bu videoyu yarım saat yaparım. Bye. Gel lan buraya, neredesin oğlum? Kim lan bu? Nerede oğlum bu? <gasps> Süper hızım da gitti o. Çok kötü. Bir şey olmaz. Öl lan sana. Ne şekil çıkıyorsun lan? Lan. Aç lan kapıyı. Açın oğlum kapıyı yakayım varsa. Ha. Yok lan. Üç katımıza Bir gidelim.
Yarın saat 11'de Taşlık Gazinosu'nun önünde bekliyorum.
What's your big idea?
Şimdik.
I'm Mr. Beast, and I want to help you turn your big idea into a big business.
Burası ne alaka ya? Ha. 20 en iyisi. Abi bu arada savaşmak çok eğlenceli.
Welcome to the Beast Game. Next up, a way to touch grass in your shoes.
Kamp ateşi.
I'm Mia, and today I'm looking for a $100,000 investment in my brand.
Çok pahalı.
Stop. You don't need my money. Just use Shopify.
Oğlum çok pahalı.
This is so cool.
Para bitti.
It's so easy. I'll buy some literally right now.
That's amazing.
So what's your big idea? Start your business today with a Shopify free trial.
Tamam. Öyle olsun.
I'm so bad at getting Christmas presents, especially for my dad. But instead of panic buying socks this year, I headed to ChatGPT to get creative. My dad's a big film buff, so I made a movie poster, put it on a Christmas card, and bought us two tickets to the cinema.
Evet arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna geliyoruz.
It's probably the most thoughtful gift I've ever given him, and I'll definitely again.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.